Hain terör örgütü FETÖ üyesi 37 kişilik suikast timi 15 Temmuz 2016 gecesi saat 3.30'da Cumhurbaşkanı Erdoğan ve ailesinin kaldığı otele geldiler. 3 helikopterle geldiler. Oteli bastılar. 2 polisi maalesef şehit ettiler ve sonra kaçtılar. Kendilerini almaya gelen helikopter olmadığı için Marmaris'in çevresindeki ormanlık alana dağıldılar ve ondan sonra da 18 günlük acımasız ve soluksuz bir operasyon başladı. Bütün güvenlik ekiplerinin katıldığı bir operasyon. En sonunda işte burada Marmaris'e 20 kilometre olan Gökova Marmaris Karayolu üzerindeki bu menfezde 3 kişi ki aralarında Çiğli İmamı da denilen FETÖ'nün eski başçavuş Assubay Zekeriya Kuzu'nun da bulunduğu 3 kişi bu noktada yakalandı. Burada aç susuz bir halde, tükenmiş bir halde oldukları gözlendi. O insanlar dağlarda, ormanlarda gezdiler o kadar gün boyunca ve en sonunda da bir araba durdurmaya karar verdiler. Karayoluna çıktılar. Ancak onları gören vatandaşların ihbarı sonucu jandarma ekipleri ve diğer güvenlik kuvvetleri, özel timler burayı havadan ve karadan ablukaya aldılar. Onlara nefes aldıracak hal bırakmadılar ve o 3 kişi en sonunda jandarma komutanının teslim olun, oyun bitti sözleriyle teslim oldular. Güvenlik kuvvetlerine teslim edildiler, yargılandılar ve şu anda da cezalarını çekiyorlar.